Örneğin ben işçimin maaşını tam ödemek istiyorum. Ama aması var işte. Nasıl yapacağız? Bu ödenebilir mi? Vergi ve sigortaya tabi mi? Evet, genel kuralımız bu ödeme vergi ve sigortaya tabi. Ancak bunu biz ücret değil de sosyal yardım adı altında vermemizi özellikle öneriyorum. Buradaki e, mali müşavir arkadaşlarım ve işverenlerin bu finansal darlıklar içerisinde avantaj sağlayacak güzel haberim şu olabilir. E, Mart ayında yirmi beş Mart'ta kısa çalışmaya başvurmuş bir işveren düşünelim. Tamam. Nisan ayında eğer bildirilecek bir günü yok ise ve Nisan ayında işçilerine aradaki farkı ödemek istiyorsa ödeyebilir. Nisan ayı bildirgesi hiç çalışmayan kırk beş saat çalışılmayacak saat gibi düşündüğümüz kişi için Nisan ayı bildirgesinde prim günü yok. Prim günü olmadığı için sigorta kesintisi de olmayacak. Mayıs ayına geçiyoruz bu örneğimizi. Mayıs'ta da keza prim günü yok ve hiç e, sigorta kesilmeyecek. Haziran'a geçtiğimiz zaman Haziran ayında da o kişinin hiç sigortalı günü olmayacak ise bu üç aylık sürece özet olarak kişinin gün sayısı sıfır gidince ödenen bu Mart Nisan ayındaki, ama bu Nisan ayında yapılmış ise bir ödeme, bundan sigorta primleri kesilmez. Bunu neye dayanarak söylüyorum? beş bin beş yüz seksen sayılı, beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu sekseninci maddesi şöyledir. Diğer ödemeler, yani ücreti geçiyorum. Diğer ödemeler öncelikle ödendiği ay kazancına dahil edilir. Ödendiği ay kazancında dahil edilip halen bir artık bir durum var ise, örneğin S G K tavanı anlamında ya da sonraki bunun dışındaki bunu takip eden iki ayda eritilir. Şimdi bizim verdiğimiz örnekte Nisan'da gün yok, Mayıs'ta gün yok, Haziran'da da gün yok ya da Haziran'daki gün beş altı gün olduğunu düşünelim işçinin çalıştığı günün. beş altı günlüğü tavandan ödersiniz. Yani tavana üzerini yine prime tabi tutamazsınız. Nisan ayında özet işverenlerin verdiği ve işçinin de aylık sigorta günleri sıfır olan bir şeyde, dolayısıyla bunun yüzde otuz iki kadar bir avantajı olacaktır maliyet anlamında, sigorta prim anlamında. İşletmeler, işverenlerin belki bu e, maliyeti azaltıcı söylemi söyleyince işçisine daha çok yardımcı olma duygusuna kapılabilir. Bu bilgiyle yaklaşmalarında şiddetle öneririm. Çünkü gerçekten e, güzel bir haber bana göre. Bu avantajdan da işletme sahiplerinin faydalanmasını özellikle öneririm. Ancak bu verdiğim olayı Nisan'da verdim, Mayıs'ta da verdiyseniz Mayıs'ı kendi içinde değerlendiriyorsunuz. Haziran, Temmuz, Ağustos diye. Uzatma olursa tabii ki yapabilir ama işverenler şunu da yapabilir. Ben sosyal yardımımı Nisan ve Mayıs'ın sosyal yardımımı Nisan ayında bir bütün olarak ödeyebilirim. Yani ben yirmi sekiz Nisan'da işçime iki aylık fark kadar ya da onun adı zaten ücret farkı değil, sosyal yardım olacağı için Nisan'ı biterken Mayıs'ı da başlarken ödemiş olur. Dolayısıyla Nisan ve Mayıs aylarının sigorta prim matrahına dahil etmeden işçisine bu aradaki farkı ödeme şansını yakalayabilirler.